Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lunacoin üzerine konuşacağız. Terraform Labs'in üzerine yeni bir dava söz konusu arkadaşlar. Fatman'in yaptığı açıklamaya bakarsak Terraform Labs'e yeni bir dava açıldı gibi gözüküyor arkadaşlar. Zaten Terraform Labs'in üzerinde çok fazla dava açıldığını biliyoruz hepimiz. Dolandırıcı iddiaları, USD çöküşüyle ilgili sıkıntılar, Luna Classic işlem sıkıntıları ile ilgili davalar sürekli gerçekleştiriyordu. Gerek Do Kwon olsun, gerek Terraform Labs ekibine olsun. Şimdi de Fatman'in yaptığı yeni bir açıklamayla yeni bir davaya görüyoruz arkadaşlar. Görünüşe göre Amerika Birleşik Devletleri'nde TFL Jump aleyhine başka bir dava, toplu dava açılmış. Grubumuz tarafından değil ama şikayet oldukça iyi görünüyor. Bazı yeni materyalleri kapsıyor diyor. Bunlara bakacağız sizlerle birlikte. Adalet tüm USD kurbanları için yerini bulsun diyerek belgeyi de paylaşıyor arkadaşlar. Burada bizimle USD kurbanlarına yönelik olduğunu hepimiz görüyoruz arkadaşlar. Ekstra olarak verdiği belgede de arkadaşlar davanın detaylarından bahsetmekte arkadaşlar. Detaylardan bahsedilmekte. Jump'la olsun, Terraform Labs ekibinin olsun bildiğiniz üzere olaylarını hepinize anlatmıştık. Parayı aktarma yöntemlerini, çöküşten haber vermeme yöntemlerini hepinize bahsetmiştik arkadaşlar. Ve bunlardan kullanıcıların da mağdur olduğunu söylemiştik. Buna yönelik davalar sürekli artmakta arkadaşlar. Ekstra olarak da şunlardan bahsediyoruz. Çok, çok, çok fazla dava ile iç içe yalanlamalar da mevcut durumda tabii ki Terraform Labs ekibinden. Yani bu durumda nasıl ilerleyecek merakla bekliyoruz tabii. Herkes bunu merakla bekliyor. Bunca davayla uğraşırken Luna Classic ve Luna için kullanıcıları için, Luna kullanıcıları için neler bekliyor? Bunları da uğraşmak gerekiyor. Bunları da karşılamak gerekiyor ister istemez. Tabii arkadaşlar ek olarak da Do Kwon'un bu olaylarda açıklaması da beklenmekte. Ama buna yönelik bir ekstra bir haber görmedik ama ekstra şu yönde gelişme var. Do Kwon'un kademeli artış planı olduğunu söyledik sizlere. Bunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar zaten. Buna yönelik açıklama yapması mümkün diyebiliriz. Yakım olaylarının öncesinde çağrıda bulunacağına yönelik çok fazla yabancı kullanıcıların tweetleri var, belgeleri var arkadaşlar. Tabii net bir durum yok. Bunu gelişmeler olursa sizlere bahsetmeye çalışacağım. Özellikle bu dava öncesinde dava sorunların sonuçlarına yönelik ve genel Luna kullanıcılarının sıkıntılarına yönelik açıklamalar yapması hepimizi rahatlatacaktır diyebiliriz. Açıklama beklentimiz hepimiz çok yüksekte diyebiliriz arkadaşlar. Şu bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Gelişmeler oldukça yine sizlere bahsetmeye çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.